Demek ki mala hangi değeri veriyorsan bu maldaki izafiyet teorisi diyebiliriz. Ama bu bir hakikat. Allah Azze ve Celle çünkü sistemi işletiyor. Adam malı ahireti gözünde büyütmüş, esas almış, dünya malını basit gördüğü bir perspektifi yakaladığında elindeki az ona bereketli olur, ona yeter, ona mutluluk, huzur verir, imkan sağlar. Ama ahireti sarfı nazar etmiş, varsa yoksa dünya büyüklüklerine odaklanmışsa, diyelim ayı koyuyorlar önümüze. Sonra yanına dünyayı koyuyorlar, ay mini minnacık kalıyor. Sonra yandan bakmışsın böyle sürükleyip güneşi getiriyorlar. Bu sefer ay zaten görünmüyor, dünya mini minnacık oluyor güneşin yanında. Sonra güneşin yanına daha büyük bir güneşi getiriyorlar. Bizim güneş oluyor mini minnacık. Sonra galaksinin yanında güneş görülemez gibi oluyor, yani seçemiyorsunuz. Şimdi daha büyük büyüklüklere tasavvurunuzu açtığınız zaman küçük olanlar mini minnacık kalıyor. Dolayısıyla tesiri de düşünce, heyecan dünyasındaki karşılığı da bir o kadar zayıflıyor. Dolayısıyla Allah'ın vaat ettiği مَا عِنْدَكُمْ يَنْفَدُ, sizdekiler kaybolup tükenen cinsten, وَمَا عِنْدَ اللّٰهِ بَاقٍ, Allah'ın katındakiler, Cenab-ı Hakk'ın size vaat ettikleri kalıcı, bitmez tükenmez cinsten. وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِنْدَ رَبِّكَ ثَوَابًا وَخَيْرٌ مَرَدًّا. Hem fazileti hem karşılığı ve ebka, hem değeri yüksek hem nitelikli hem kalıcı. Dolayısıyla bu ufku açınca dünyadakiler değersizleşiyor, basitleşiyor. Mala bu biçimiyle bakanın elindeki az mal ona bereketlendirilir. Ama mala ahiret ufkundan uzak, doğrudan buna bakarsan ay bile devasa gözüküyor. Bırak ayı, şuracıkta şu kadar tarla bile ya ucu bucağı görünmüyor gibi gözüküyor, o kadar büyük. Ama onu bu kadar gözünde yücelten kimsenin Allah Azze ve Celle malını ona bereketsiz kılar, kaybolur, dağılır, gider. Bunu öğretiyor Allah'ın Resulü ve çok önemli bir bakış açısı. Bunu yakalamadığımız sürece çok mal bizi kandırmayacak, bize yetmeyecektir. Bunu yakaladığımızda da az mal bize kafi gelecektir. Bereket dediğimiz faktör dolayısıyla. İşte izafiyetin asıl teorisi bu.